Pietro Canonica'nın yapmış olduğu Atatürk heykeli tam olarak fotoğrafın ortasında bulunmakta. Bugün biraz çıplak. Yani iki bin yirmi dörtlerin fotoğrafında sadece Atatürk heykeli var. Onun dışında sağında solunda herhangi bir şey yok. Pietro Canonica beş yüz bin liralık bir Türk parasıyla bölgedeki esnafın topladığı yardım paralarıyla Atatürk heykelini yaptığında acaba etrafının bu kadar çıplak olabileceğini düşünmüş müydü? bin dokuz yüz otuzlu yıllarda henüz İnönü tarafından Taksim Topçu Kışlası yıkılmamışken aynı açıdan, sizin şu an bakmış olduğunuz açıdan bakıldığında arkası bir hayli kalabalık. Bana göre sağda ama size göre solda Taksim Topçu Kışlası'nın kapısı var. Giriş kapısı ve orada soğan kubbeli iki tane kubbe görüyoruz. Soğan kubbe deniyor onlara. İki tane kubbenin ortasından giriş kapısı. Bana göre solda ama size göre sağda ise binanın merkezi yapısı görülüyor. kırklı yıllarda İnönü zamanında binalar yıkılınca Atatürk heykelinin arkasındaki kışla yıkılınca bir tek heykel kaldı. Bu yüzden heykel bugün tek başınaymış gibi görülüyor. Halbuki heykelin yapıldığında bu meydanda birbirinden güzel çok fazla eser vardı. Meydanı çıkartmak için, ortalığı boşaltmak için yapılan faaliyet kapsamında maalesef ortaya çıkan yıkımlar çok da fazla güzellik vermedi. Ee, sadece meydanı boşalttı. Heykel tek başına kaldı. Ama nasıl güzelmiş değil mi? Yani otuzlu yıllarda şu an ekranda gördüğünüz Taksim Topçu Kışlası'nın girişindeki soğan kubbeler ya da bu tarafta bulunan üçgenimsi yapılar ne kadar da güzel görünüyormuş. İki fotoğrafı yan yana koyduğunuzda aynı açıdan çekilen iki tane fotoğrafın birbirinden farklı iki resmi ve iki zaman dilimini gösterdiği ortaya çıkmaktadır. bin dokuz yüz otuzlar, iki bin yirmi dört. Aradan geçen doksan sene ve çok fazla zaman değişimi sizi doksan yıl ara ile aynı açıdan çekilen iki fotoğrafla baş başa bırakıyorum.
Fotoğrafsız bir biçimde Taksim Camii'ni, Taksim Camii'nin önündeki sarnıcı Sultan birinci Mahmud döneminden kalma sarnıcı göstermek istiyorum. Dörtgen bir yapıya sahiptir. Dikdörtgen uzunlamasına bir yapıya sahiptir. Taksim Camii'ni ise bir sonra konuşalım mı? Dingo'nun ahırını anlatırken size camiyi de anlatmak istiyorum. Burası balık sırtı gibi bir yer. Yani şöyle bir balık düşünün, onun sırtındayız. Ve bu sırtta İstiklal Caddesi adı verilen cadde bin yüz metre boyunca gitmektedir. Buradan aşağıya doğru inersek Beşiktaş, Kabataş, Fındıklı, Tophane, Karaköy bölgesi. Buradan aşağıya doğru inersek Tarlabaşı, Pangaltı, Kasımpaşa bölgesi bulunmakta. Tam olarak balığın sırtında bulunmaktayız. Burası en tepe. Maslak, bu arada maslak kelimesi ismi mef'uldür. Islak olan yerdir. Maslak ıslaktan gelmektedir. Ve Maslak bölgesinde bulunan derelerden, ıslak olan yerlerdeki derelerden gelen borularla gelen sular bu bölgede Sultan birinci Mahmud döneminde, aslında Justinianus devrinde beş yüz yirmi yedi altmış beş yılları arasında da burada bir su havzası varmış ama elimize ulaşmadı. bin yedi yüz ellili yıllarda Sultan birinci Mahmud bu bölgeye Maslak bölgesinden gelen suların biriktirildiği bir havuz yaptı. Ve bu havuzda biriken sular gerek Beşiktaş Tophane bölgesine, gerekse Pangaltı, Tarlabaşı, Kasımpaşa bölgesine, mahallelere, caddelere, sokaklara verilen su borularla burada bölüştürülüyormuş. Buradan gönderiliyormuş. Bölüştürmek kelimesi, Halil abi bilirsin ne demektir bölüştürmek? Taksim etmek. Bu yüzden buranın adı Taksim. Taksim mevcut olan suyu bölmek, suyu taksim etmektir. Maksem var, birazdan göreceğiz. Maksem binasının dağıtmış olduğu suyun, taksim edildiği suyun saklandığı sarnıcımsı barajı, su havzasını görüyoruz. Taksim, bölgenin adı nereden geliyor? İşte buradaki suyun bölüştürülmesinden, taksim edilmesinden geliyor.
Peki o taksim eden bina neresi? Hadi gelin size o taksim edilen, suyun bölüştürüldüğü binayı göstereyim. Dingo'nun ahırından Taksim Camii'ne giden süreci anlatayım. İşte suyun taksim edildiği ve bölgeye de bölgenin adını veren Maksem binası budur. Bütün hikaye bundan ibarettir. Bu binanın adı Maksem'dir. Yani bölen, bölüştüren demektir. Üzerindeki kuş evleri de insaniyetimizin dünya medeniyetine bir hatırasıdır, hediyesidir. Maksem içinde bulunan borular eşliğinde az evvel göstermiş olduğum su saklama depolarında bulunan suyu borularla aşağıya doğru gönderir. Yani taksim eder. Bütün hikaye bundan ibarettir. Buranın adı Maksem'dir. Yani taksim edendir. Şimdi gelelim Taksim Camii'ne ve Dingo'nun ahırına. Haydi buyurun. bin sekiz yüz yetmişli yıllar dünyada tramvayların, atlı tramvayların moda olduğu dönemlerdeydi. Ve tam olarak bin sekiz yüz yetmiş üçte Osmanlı Devleti'nin başkenti İstanbul'da tramvay devreye girdi. Bir siyasi partinin lideri Türkiye'de Cumhuriyete kadar herhangi bir ulaşım aracı yoktu. At arabalarıyla, kağnılarla ulaşım sağlanıyordu dedi. Ne kadar yanılıyor, ne kadar yanlış bir bilgi. Dünyanın en eski metrosu, bu arada metro yer altından giden demek ya, hani hiç yeryüzüne çıkmadan yerin altından, binalardan, binaların altından giden demek ya. Dünyanın en eski metrosu bin sekiz yüz yetmiş üç İngiltere Londra metrosudur. Dünyanın en eski ikinci metrosu Karaköy Galata İstanbul metrosudur. Bizler bin sekiz yüz yetmiş beş yılında dünyanın en eski ikinci metrosuna Abdülaziz Han döneminde sahip olduk. bin sekiz yüz yetmiş beş yılında metro yapıla dursun, atlı tramvay önünden bir adamın koşarak elindeki zili çalarak varda varda diyerek bağırarak gittiği günlerden bahsediyorum. İlk tramvay hatları Ortaköy, Beşiktaş, Karaköy, Perşembe Pazarı ve Şişhane üzerinden Taksim, ardından Harbiye'ye kadar, yani Ortaköy'den Harbiye'ye kadar bir tramvay durağı var. Bir tramvay yolu ve rayları bulunmaktadır. Bir tramvay vagonunu normalde Ortaköy'den Karaköy'e kadar iki at ya da bir at çekebilir. Çünkü düzlük bir yoldur. Tramvay ahşaptır, bazı yerleri demirdir ve çekebilir. Fakat yokuş olduğunda bu atların üzerine yeni atların eklenmesi gerekiyor ya. Heh, hikayemiz tam olarak da burada başlıyor. Ortaköy'den Beşiktaş'a, Kabataş'a, Karaköy'e, Perşembe Pazarı'na kadar bir atla, bilemedin iki atla gelen tramvay, Perşembe Pazarı'nda bugün Hırdavatçılar Çarşısı'nın bulunduğu Rabia Emetullah Gündüz Sultan Camii'nin yanında bir ahır var. O ahıra tramvay giriyor. Tramvayı çeken bir ya da iki atın yanına altı, yedi, sekiz at ekleniyor. sekiz at eklenince on atla beraber tramvay Şişhane yokuşunu çıkıyor. Tam olarak şuralardan. Yokuş bitiyor, Taksim'e geliyor, meydana geliyor. Buradan Şişli'ye, Harbiye'ye doğru giderken on tane ata gerek yok. Bu tramvayı dinlenmiş olan iki at götürebilir Harbiye'ye kadar, Şişli'ye kadar ya. Tramvayı yokuştan yukarıya doğru çıkartan on at sökülür, yeni iki at bağlanır ve tramvay buradan yoluna devam eder. Bu geldiği ahırda on at beslenmeye ve sulanmaya başlar. Beslenmiş ve sulanmış olan atların dinlenik olanları, yaşına göre değişiyor dinlenme zamanları, dinlenik olanları tek başına ve boş olarak aşağıya, Perşembe pazarına doğru gönderilir. Atlar yolları bilmektedir ezbere ve Perşembe pazarına doğru gider. Bazen sekiz at gelir, üç at gider. sekiz at gelir, iki at gider. sekiz at gelir, bir at gider. Bazen beş at gelir, dört at gider. Bu atların dinlenme ve sulanma dönemleri farklı olduğu için herhangi bir zamanlandırma yapılmadığı ve kaydı da yoktur. Kayıt tutmak zor, zordur. Yani buradaki ahıra giren at ve çıkan at sayısı belli değildir. Bu ahır kaydı kuyudatı defteri olmayan bir ahırdır ve yalnızca dinlenme ahırıdır. İşte Osmanlı Devleti'nin tramvay tertibatının Girmiş olduğu bu ahır, atların kaydının tutulmadığı, girenin çıkanın belli olmadığı bu ahırın kapısındaki kahya bir Rum'dur ve adı da Dingo'dur. Dingo'nun ahırı da tam olarak buradadır. Girenin çıkanın belli olmadığı, kaydının tutulmadığı Dingo'nun ahırı zamanla arabalar çoğaldığı, atlar bittiği için otoparka doğru dönüşmüştür. Benim gençliğim ve orta yaşlılığım zamanında burada bir otopark vardı ve sonra Dingo'nun ahırı gitti, otopark geldi. Sonra otopark gitti. Cumhurbaşkanımızın himayelerinde buraya Taksim Camii yapıldı. Dingo'nun ahırı, Taksim Otoparkı ve Taksim Camii bu coğrafyanın ve bu bölgenin kaderinde ve tarihinde var olan gerçeklerdir. Efendim, sizi Dingo'nun ahırı ile tanıştırmaktan mutluluk duydum. Geldik bir programın daha sonuna. Allah fırsat ve ruhsat verirse haftaya yine Taksim bölgesinin farklı taraflarını anlatarak evlerinizde olmayı kendime bir şeref addedeceğim. Allah'a emanet olun.